Herkese merhabalar. YouTube'un en farklı spor kanalı Gegenpress'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah gününüz iyi geçiyordur. Hayatınızdaki bazı şeyler inşallah yolundadır diyelim. Haftanız da iyi geçmesini diliyorum. İyi akşamlar. Arkadaşlar şu an inanmayacaksınız ama bu videoyu dördüncü kez çekiyorum. Aynı dördüncü kez. Bazı teknik aksaklıklardan dolayı neredeyse bir saatimi falan, yaklaşık 1-1,5 saatimi aldı. Video daha erken yayınlanacaktı ama büyük ihtimalle saat 10.40'a 10.45'e belki de 11'e kadar, 11'de falan yayınlanacak bu video şu an. Ondan dolayı da özür diliyorum ve çok yoruldum. Ama tabii bunlar hiçbir şey bahane olamaz. Her şeyde bir hayır vardır diyelim. Gündemimize geçelim arkadaşlar. Gündemimiz Fenerbahçe'yi konuşacağız. Bugün ağırlıklı olarak onu söyleyeyim. Hatta full Fenerbahçe'yi konuşacağız. Çünkü Fenerbahçe'de gündem durulmuyor. Sular hiçbir zaman durulmuyor bu aralar. Edin Dzeko Abdullah Avcı görüşmesini konuşacağız. Edin Dzeko'yu konuşacağız. Mert Müldür'ü konuşacağız. Ferdi Kadıoğlu Hollanda'ya mı gidecek? Arda Güler Ali Koç görüşmesinin perde arkası. Aziz Yıldırım başkanlığa aday mı olacak? Fenerbahçe'de yeni hoca kim? Mehmet Büyükekşi tekrardan seçildi. Mesut Özil de Mesut Özil var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Dzeko Fenerbahçe'ye geldi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Bayağıdır Fenerbahçe zaten Dzeko gündemdeydi. Ben Dzeko'nun haberini de yapmıştım. Çok şükür haber doğrulandı ve bugün de Fenerbahçe formasını giydi. Hiçbir haber oyuncu formayı giyene kadar gerçek haber değildir. Doğru haber değildir. Ne kadar da olsa. Çok şükür bunun altından da kalktık. Dzeko transferi de bitti. Oyuncuyu çok anlatmaya gerek yok. Bildiğinizi düşünüyorum ama bilmeyenler varsa da hemen nasıl bir oyuncu olduğunu, hafif de bir kariyerini söyleyeyim. Çok bir dakikamı falan almaz bu. Arkadaşlar Dzeko'nun forma giydiği bazı takımlar şöyle: Roma, son döneminde Inter ve Manchester City'de forma giydi. Şu anda Fenerbahçe forması giyecek. Bosna Hersekli 9 numara. Bir pivot santrofor, uzun boylu, solak ama sağ ayağına da oldukça hakim bir oyuncu arkadaşlar. Hava top hakimiyeti çok yüksek. Kafa vuruşlarında gol sayısı bayağı da oldukça fazla. Alan açar. Pas alışverişini yapar. İyi bir santrofordur. Zaten dünyanın en iyi pivot santroforlar arasında ilk 5 sıradadır şu anda. Çünkü pivot santrofor eskisi gibi kalmadı diyorum. Haaland da tam pivot sayılmaz hatta. Neyse oralara girmeyelim. <clears throat> Dzeko Fenerbahçe'de 9 numaralı formayı giyecek. Fenerbahçe Instagram hesabı Hande Yener Beni Sev'le Edin Dzeko'yu paylaştı arkadaşlar. Dzeko ile bir Abdullah Avcı bir görüşme gerçekleştirdi. Evet bu doğru. Ben size bu görüşmenin detaylarını anlatayım. Ama şöyle, Abdullah Avcı Fenerbahçe'ye hoca, bu görüşmenin şunu çıkardılar. Fenerbahçe'nin hocası Abdullah Avcı mı diye. Arkadaşlar öyle bir şey yok. O hoca detayına gireceğim. Öncelikle neden görüştüklerini size söyleyeyim.
Zaten Abdullah Avcı ve Edin Dzeko önceden beri bir ahbaplı bir dost ilişkisi olan iki insan. Bunu nereden, Abdullah Avcı nereden Dzeko'yu tanıyor veya Dzeko Abdullah Avcı nereden tanıyor diyeceksiniz. Belki de şu an aklınıza gelmiştir. Hatta cevabı da gelmiştir. Edin Visca'dan dolayı tanıyor. Edin Visca ile Edin Dzeko çok yakın arkadaş oldukları için zaten ikisi de Bosnalı arkadaşlar. O yüzden Abdullah Avcı ile görüştü. Hatta belki de Edin Dzeko Abdullah Avcı'yı aradı ve detaylar da şunlar. Kulübü sordu. İstanbul'u sordu. Türkiye'yi sordu. Ligi sordu arkadaşlar. Abdullah Avcı da bunları anlattı Edin Dzeko'ya. Aslında bir nevi görüşme, yani görüşme demeyeyim de söyleşi, işte ligi tanıyor musun falan. Ha, neden Edin Dzeko'ya, Edin Visca'ya neden sorman derseniz, bir hocanın anlatması ligi bir farklı olduğu için diyeyim ben size. Ondan dolayı görüştüler. Hoca detayına gireceğiz arkadaşlar. İkinci konumuz da Ferdi Kadıoğlu Hollanda'ya mı gidecek diye. Arkadaşlar Ferdi Kadıoğlu'na oldukça Hollanda Ligi ekiplerinden teklifler var. Evet doğru ama bu kadar Ferdi Kadıoğlu'nu camia satacak kadar değil. Öyle uçuk bir teklif daha gelmedi. Ferdi Kadıoğlu zaten Türkiye'de kalmak istiyor ama bir etken var. Kız arkadaşı Hollandalı olduğu için Hollanda'ya gitmek istedi. Kız arkadaşın Hollanda'da Ferdi'nin futbol hayatını sürdürmesini istiyor. Ferdi ama buna hayır dedi. Ben bir sene daha Fenerbahçe'de kalacağım dedi. Ama şöyle bir şey olursa, gerçekten uçuk bir rakam gelirse Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'den de gidebilir. Ama şu an Ferdi Kadıoğlu Fenerbahçe'nin oyuncusu. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Arda Güler'e geçelim. Arda Güler Ali Koç'la dün saat 1'de bir görüşme gerçekleştirildiler. Oyuncuyla. Bunun görüşmenin detaylarını ben size söyleyeceğim. Yaklaşık bir saat falan bir görüşüldü. Arda Güler ve Arda Güler'in ailesi ve Ali Koç. <clears throat> Detaylar şunlar arkadaşlar. Ali Koç 3 tane seçenekte bulundu Arda Güler'e. Sözleşme uzatalım. Fenerbahçe'de kal bir sene daha. İkinci seçenek ise gittiğin takımda seni kiralayalım var. Üçüncü seçenekte 17.5'u kaldıralım. Sözleşme maddesini 35 veya 40 yapalım. Bu arada 40 milyon euroluk bir teklif var gibi şu an Arda Güler'e. Onu yapalım. Ondan sonra teklifleri değerlendiririz. Ama Arda Güler şöyle yanıtlarını verdi diyelim ben size. Ya düşünmek için süre istedi açıkçası. Çok da kalacak gibi gözükmüyor ama benim içimden geçen Arda Güler'in Fenerbahçe'de bir sene daha oynayacağını düşünüyorum ben. Bu sadece içimden geçen bir duyum da değil arkadaşlar. Zaten takip ediyorsunuz da diğer yorumcuları da veya spor kanallarını, Arda Güler'in kalma ihtimalini çok düşük görüyorlar. Mantık olarak evet ama ben duygularım, yani hislerim olarak ben Arda Güler'in bir sene daha Fenerbahçe'de forma giyeceğini düşünüyorum.
Real Madrid'in Arda Güler'e bir ilgisi var. Evet doğru. Şöyle bir şey var. Dün bugün Marka gazetesinde çıktı ama dün şeyde görüşüldü bu. Arda Güler Ali Koç zirvesinde görüşüldü arkadaşlar bu konuşmada. Real Madrid'in teklifi şu: seni alalım bir sene Fenerbahçe'de kiralı, yani kiralık oyna. Arda Güler Real Madrid'e gitmek tabii ki de ister. Dünyanın en büyük iki takım, dünyanın en büyük takımlarından birisi. Arda Güler'in zaten kariyer hedefi Real Madrid ama şu anlık Real Madrid'de oynayıp forma şansı bulabileceğini düşünmediği için bu teklifi çok sıcak bakmıyor Arda Güler. Ondan dolayı daha çok forma giyebileceği takımlarda oynamak istiyor. Newcastle'ın bir teklifi var. Az önce dedim 40 milyon euro üzerinde. 37-38 milyon euroluk, hatta bonuslarla 40 milyon euro çıkan bir teklif var Newcastle'ın. Ama Arda Güler buna da çok da sıcak değil açıkçası. Arda Güler'in aklı Ajax'ta. Hem Ajax'ın geliştirici bir rol model olarak üstlendi. Hem Hollanda futbolu biraz daha yumuşak bir lig. Skor katkısı daha çok yüksek olabileceği bir lig. Kendisini daha rahat oynayabileceği için biraz daha Hollanda tarafına Eredivisie'ye gitmek ihtimali yüksek Arda Güler'in diyeyim ben size. Bu teklifi de düşünme aşamasında aldı Arda Güler. Arkadaşlar bilmiyorum enerjim nasıl ama biraz yorgunum. Onu da söyleyeyim. 4. videoyu çekiyoruz şu an. Yani aynı videodan 4 kere aynı şeyleri 4. kez konuşuyorum. Yapacak bir şey yok. Bu da bizim ceremesi mi diyelim? Ne diyelim bilmiyorum. Mert Müldür var arkadaşlar transfer gündeminde. Fener gündeminde demeyeyim de transfer listesinde. Ama Mert Müldür şöyle. 3 Türk kuralı var bildiğiniz üzere. Fenerbahçe'nin şu an banko giyen 3 tane Türk oyuncusu. Şunlar. Samet Akaydın'ı saymayacağım. Çünkü gelecek sezon forma şansı bulabileceğini düşünmüyorum. Oraya da zaten yabancı bir stoper bakıyorlar. Ferdi Kadıoğlu, Arda Güler ve kaleci Altay Bayındır veya İrfan Can Eğribayat şu an Fenerbahçe'de düzenli olarak forma giyen 3 oyuncu. Altay Bayındır son zamanlarda değil. Son zamanlarda bunlar oynuyordu. Tabii Fenerbahçe'de zaten ilk 11'de 4 veya 5 tane Türk görüyorduk. Ama bu sezon büyük ihtimal öyle olmayacak. Oraya kaliteli yabancı transferlerin geleceğini düşünüyorum. Mert Müldür transferi de şöyle olur. Ferdi Kadıoğlu veya Altay Bayındır. Altay Bayındır demişim. Arda Güler ikisinden biri giderse oraya kaliteli bir Türk olacağı için Mert Müldür seçeneği şu anda transfer listesinde diyelim. Yani Mert Müldür'ün gelip gelmeyeceği Ferdi veya Altay Bayındır'ın gidişine bağlı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama Mert Müldür tabii kaliteli bir oyuncu, istenebilir bir oyuncu. Bu ikisi de gitmezse de Mert Müldür Fenerbahçe'ye gelebilir. Ama Sassuolo biraz daha tok satıcı. Sassuolo dedim ya. Mert Müldür nerede oynuyor? Arkası unuttum kafam. Kulübü biraz daha tok satıcı bir kulüp. Belki Sassuolo'dur bile, özür dilerim. Daha tok satıcı bir kulüp. Bakalım Mert Müldür, yani Mert Müldür Galatasaray'la da adı anılıyor. Tabi transfer piyasası bu. Kurban Bayramı'ndan sonra daha çok transfer haberleri görürüz. Şu an bayram olduğu için biraz daha durgun geçiyor. Hatta Fenerbahçe'de hoca şey bile bayramdan sonraya kaldı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Fenerbahçe'de yeni hoca adayları var. Adayları derken ben zaten %60 İsmail Kartal'ın olacağını düşünüyorum. %60 değil, hatta %65, %70'lere falan bende çıkıyor. %30 da Abdullah Avcı ve soru işareti bırakıyorum oraya. Abdullah Avcı ihtimali de yüksek. Yani yüksek derken diğer İsmail Kartal hariç diğer hocalara göre yüksek. Çünkü Sergen Yalçın ihtimali artık olmayacak gibi. Sergen Yalçın Neftçi Bakü ile anlaşmak üzere. Ama Sergen Yalçın habire süre kazanıyor Neftçi Bakü'den. Fenerbahçe'den çünkü bir teklif bekliyor hala. Ali Koç'un aramasını bekliyor yani. Şu şekil. Telefonun başında çaresiz bekliyorum modunda Sergen Yalçın Ali Koç'tan hala bir haber bekliyor. Ondan dolayı habire haberlerde çıkıyor zaten 2 gün 3 gün süre istedi diye. Neftçi Bakü'nün de sponsoru veya sahibi Sokar Enerji, Sokar Elektrik Sanayi Şirketi. Çok büyük bir şirket. Maaşı da Sergen Yalçın'ın çok yüksek olacak. Ama dediğim gibi hala Fenerbahçe'nin bir teklif beklediği için biraz da oraya oyalıyor Neftçi Bakü'yü diyelim ben size. Zaten Lucescu ve Montella ismi de artık gündemde değil. Montella zaten bir hafta önce de Lucescu adı çıktığı zaman ben direkt dedim Lucescu olmaz, sağlık problemleri var. Bak Lucescu artık bir heyecanı yok Lucescu'nun. Ama İsmail Kartal ve Abdullah Avcı'nın, hatta Sergen Yalçın'ın hala heyecanları olduğu için ben bu üç isimden birine gideceğini düşünüyorum ve söylüyorum da. Ama büyük ihtimalle %61 İsmail Kartal Fenerbahçe'nin hocası. Aziz Yıldırım'a gelelim arkadaşlar. Dün Aziz Yıldırım bir televizyon programında konuk olacaktı ama moderatör rahatsızlığının için Aziz Yıldırım televizyon programına çıkamadı. Ve Aziz Yıldırım ama Aziz Yıldırım ne zaman konuşuyor? Aziz Yıldırım Cuma günü saat 2'de Bosporus Palace Otel'de bir basın toplantısı yapacak. Cuma günü saat 2'de, onu da kaçırmayın derim. Acaba neler konuşacak? Ben neler konuşacağını 3 aşağı 5 yukarı tahmin ediyorum. Bence başkanlığa aday olacak. Çünkü başkanlığa aday olmasa ne konuşacağını gerçekten bilmiyoruz. Ama başkanlığa aday olmasa da konuşmasının yanlış olduğunu düşünüyorum. Bir Fenerbahçe olarak. Evet, Ali Koç'u çok eleştiriyorum. Hatta kanalda en çok Fenerbahçe eleştirdim. Yani insan sevdiğini eleştirir. İnsan sevdiğine sitem, sevgi sitemden doğar. Ondan dolayı Ali Koç, yani bu aslında bu bir spor kanalı. Hem Beşiktaş hem Galatasaray hem Fenerbahçe ama en çok Fenerbahçe'yi eleştiriyorum. İzleyenler de bilir arkadaşlar. Dediğim gibi eğer aday olmayacaksa bu Fenerbahçe yaralar. Çünkü Fenerbahçe'nin başkanını, eski başkanının eleştirmesi çok da doğru, etik de değil bence. Ama adaylığını açıklarsa da Ali Koç ve Aziz Yıldırım arasında kalırsam Aziz Yıldırım'a doğru, yani Aziz Yıldırım büyük bir seçenek olur. Onu da söyleyeyim.
TFF'de tekrardan Başkan Mehmet Büyükekşi oldu. %91 oy 169'unu alarak arkadaşlar. Aslında zaten TFF'de seçimle değil de aslında biraz daha atanmayla TFF başkanı olunuyor. Mehmet Büyükekşi'nin de görevinde başarılarım inşallah Türk futbolunu iyi yerlere çıkartabilecek adımlar atar diyelim. Şöyle bir gündem söyleyeyim ben size. Hamit Altıntop'u yerine Mesut Özil arkadaşlar gelebilir. Hatta %65 %70 gibi gelecek gibi. Bence daha iyi olur Hamit Altıntop'un yerine Mesut Özil'in oraya gelmesi. Hem daha çok futbol aklına Mesut Özil'in daha güvenilir bir futbol aklı var. Evet, son zamanlarda futbolcunun konuşmaya gerek yok zaten de daha iyi olabileceğini söyleyeyim ben Mesut Özil'in Hamit Altıntop yerine diyelim arkadaşlar. Başka bakalım. Dzeko'yu konuştuk. Her şeyi konuştuk gibi. Real Madrid falan fistan. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarını daha çok uzun istiyorsunuz ama çok kısa sizi kasmadan videoları söyleyeyim dedim, sıkılmadan. Normalde ben bu konuyu 45 dakikada konuşurum. Ama böyle hem kısa hem daha çok bilgili hem detaylı hem sizi sıkmadan zamanınızı almadan videolar çekmek istiyorum. Ondan dolayı böyle yaptım. Her zamanki video aralığımız 10-20 arasında bir video aralığımız var. Buna devam ettiriyoruz. Şu an 78 abone, inşallah hafta sonuna kadar bir 80 abone oluruz arkadaşlar. 2 kişi sadece kaldı. 2 kişi de abone olursa 80 abone ailemize katılıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah hayatınızda çoğu şey güzel geçiyordur. Sporla kalın, futbolla kalın, Gegenpress'te kalın diyorum ve iyi akşamlar diliyorum.